Herkese merhaba, ben Ecrin Karabayraktar. Bugün oyun programlama dersim için planladığım proje oyun fikrimden bahsedeceğim. TRAFIKMASTER adı. TRAFIKMASTER aslında interaktif ehliyet sınavı hazırlık sistemi. Amacı sürücü adaylarının ehliyet sınavlarına daha etkili ve eğlenceli bir şekilde hazırlanmalarını sağlamak. Öğrenme sürecini daha etkili ve eğlenceli hale getirmeyi amaçlayan oyun tabanlı bir öğrenme sistemi olacak. Hedef kitlesi ilk kez ehliyet alan sürücü adayları, teorik bilgilerini pekiştirmek isteyen sürücüler, sürücü kursu eğitmenleri olacak. Hepimiz biliyoruz ki ehliyet sınavına hazırlanmak genellikle sıkıcı ve ezber odaklı bir süreç olabiliyor. Özellikle araç parçalarını tanıma ve trafik kurallarını öğrenme aşamasında pek çok aday zorlanıyor. TRAFIKMASTER bu olayı, sorunu oyunlaştırma yaklaşımıyla çözmeyi hedefliyor. Yani geleneksel ehliyet kursundaki teorik bilgilerin akılda kalmamasını, motor parçalarını ve teknik bilgilerini öğrenilmesindeki zorlukları, trafik kurallarını öğreniminin sıkıcı ve tek düze olmasını, sürücü adaylarının pratik yapma imkanlarının sınırlı olmasından dolayı çıkan problemlere çözüm arıyor. Yönetim bilişim sistemleri alanıyla ilişkisi de şu şekilde. Sistem kullanıcıların öğrenme hızını, tamamlama sürelerini ve hata yaptıkları alanları takip edecek. Bu veriler analiz edilerek kişiselleştirilmiş öğrenme yolları oluşturacak. Yönetim panelimiz kullanıcı ilerleme raporları sunacak ve zorluk yaşanan konuları tespit edecek. Örneğin kullanıcı belirli bir trafik kurallarına sürekli hata yapıyorsa onunla ilgili ek alıştırmalar sunacağız. Öğrenme performansı grafikleri ve sınav başarı tahminleri sunacağız ve kullanıcının hazırlık sürecini optimize edeceğiz. Bu yönetim bilişim sistemlerinin veri analizi ve karar destek sistemleri prensiplerinin pratik bir uygulaması olacak. Oyun mekanikleri de şu şekilde. 3 ana moddan oluşacak oyun. Araç parçalarını tanıtan atölye modu, trafik kurallarını uygulatan trafik simülasyonu ve gerçek sınav deneyimi sunan sınav simülasyonu olacak. Arayüz tasarımı sade ve kullanıcı dostu olacak. Kullanıcılar ilerlemeni görebilecek ve anlık geri bildirim alacaklar. Örneğin kullanıcı ekranda bir motor parçasını görecek, parçanın ne olduğunu ve işlevini bilmece şeklinde cevaplaması gerekecek. Doğru cevap verdiğinde puan kazanacak ve bir sonraki seviyeye geçecek. Yani aktif katılım olacak, geri bildirim döngüsü olacak, aşamalı zorluk artışı olacak, güvenli öğrenme ortamı sunacağız. Oyuncu trafik kuralları için genel gerçek senaryolar üzerinden karar verebilecek ve bilgi yarışması formatında teorik sınav hazırlığı olacak.
Motivasyon sistemi de puan ve yıldız toplama, başarı rozetleri ve seviye atlama sistemi ve kilitli içeriklerin açılması şeklinde gerçekleşecek. Oyun mekanikleri ve tasarımında araç parçalarını tanıma işlevlerini öğrenme, farklı trafik durumlarda doğru kararlar verme, gerçek ehliyet sınavına benzer sorular olacak. Oyun akışı başlangıç seviyesinde temel kavramlar, orta seviyede daha karmaşık bilgiler, ileri seviyede gerçek sınav zorluk derecesi olacak. Teknik gereksinimlerde de Unity oyun motorunu kullanacağız. SQLite veri tabanına verileri kaydedeceğiz. C# programlama diliyle yazılacak. Yapay zekayı da aktif olarak kullanacağız. Geliştirme metodolojisinde ise test odaklı geliştirme olacak. Kullanıcı deneyimi ve beklenen etkiler. Öğrenme çıktılarımız aslında araç parçalarını ve işlevlerini doğru olarak tanıyabilme, trafik işaretlerini, kurallarını ve tehlikeli durumları öngörebilme olacak. Kullanıcı kazanımlarında ise daha hızlı ve kalıcı öğrenme olacak. Daha eğlenceli bir şekilde olacağı için kaygı azalacak, teorik bilginin pratiğe dönüştürülmesi ve sürücü olarak özgüven kazanılması olacak. Sonuç olarak projem yenilikçi bir oyun tabanlı öğrenme yaklaşımı sunacak ve yönetim bilişim sistemleri prensiplerini eğitim alanına uygulayacak. Veri odaklı öğrenme yönetimi, kullanıcı davranışlarının analizi ve eğitim süreçlerinin bilgi sistemleriyle desteklenmesi projemin yönetim bilişim sistemleri perspektifinden temel katkıları olacak. Projeyi geliştirirken Unity ve oyun geliştirmenin teknik zorluklarını aşmayı, yapay zeka araçlarını etkili kullanmayı ve kullanıcı odaklı tasarımın önemini kavramayı hedefliyorum. Teşekkür ederim.